Ben Kutay. Bugün uzun birkaç haftalık bir aradan sonra Roblox Soda Simulator oynayacağız. Evet, yeni bir oyun bu ama şimdiden çok sevildi. Oyun çıkalı bir iki hafta oldu ve 88 abonesi falan var şu an. 2000 4000 kişi falan oynuyor şu an. Evet, oyun birazcık izliyorum. İzlemiştim videosunu bir iki kişiden. İsim vermeyeyim, reklam olmasın şimdi. Bir de karakterimde değişiklik fark ettiniz mi? Ha, önceki Roblox videolarımız yani değişiklik şimdiden fark etti bence. Evet. Birazcık kilolandım. Sonra maske ve bir tane de şey taktım. Neydi onun adı? Koluma küçük bir adam taktım. Bunun Robux'u ikisi de toplamda 80 Robux arkadaşlar. Diyeceksiniz ki senin Robux'un yoktu. Nasıl aldın bunları? Çok kolay. İninal kart almıştık. Reklam oldu da neyse. İninal kart almıştık arkadaşlar. İninal kartla beraber de o karta para normal kart gibi bildiğimiz para falan yükleniyor. Ona para yükledik 8 lira. Ama ona para yüklemek için 2 lira lazım. O yüzden normalde 10 lira yatıracaktık ama yükleme ücreti olarak 2 lira aldılar. İninal karta parayı indirdik. İlk 8 lirayı. 8 lirayla da 80 Robux aldım. İşte bu şeyi de aldım bu öylelikle. Korona, biz şu an korona olduğu için köydeyiz arkadaşlar. Köyde bir evimiz var. Oradayız. İşte bu yüzden bir de ses olabilir. Ama Antalya'daki eve gittiğimizde kartıma daha çok para basabileceğim. Hem o böylelikle Brawl Stars, Roblox'ta falan bir sürü elmas, Robux falan alacağım. Ve daha eğleneceğiz. Örneğin şu an herhalde 30 Nisan'a kadar korona sürer diyorlar arkadaşlar. O 30 Nisan'a kadar karta para basamayacağım gibi duruyor. O yüzden 30 Nisan'a kadar böyleyim. 30 Nisan'a kadar da Brawl Stars'ta falan güzel bir karakter teklif olursa karta parayı basacağım. Alacağım direkt o karakteri.
Kardeşimin ağlama sesi gelebilir arkadaşlar. Normal. Ya rank gelmiş oyuna yeni. YouTube'dan izlediğimde yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Oo, ama az rank var gibi. O zaman kapasite arttırıyormuş. Alalım bir tane yüzlük. 80'lik var bir tane 300 kapasite. Onu da alalım hadi. Evet. Acaba nasıl şeker kasılıyor? Çünkü o izlediğimde şekerle kutu açıyorlar, yumurta açıyorlardı, pet alıyorlardı da bir yanlış hatırlamıyorsam bir tek tepeden ve sandıktan alınıyordu. Bu odada sandık var mıydı ya? Bir de birazcık kasıyor arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Normalde yeni bir farm oyunu vardı. Welcome to Farm Town diye. Normalde şu an onun videosunu çekiyordum. Ama oyunu birazcık sürdükten sonra bir türlü hasat toplayamadım. Toplanmıyordu galiba, tablette toplanmıyor. Bu yüzden ben de o videoyu sildim. Şu an bu videoyu çekiyorum. Ne oyun çeksem diye bakarken karşıma bu çıktı. Bir de ben bunu çok aramıştım oynamak için. Şansa bugüne denk geldi. Evet. Arkadaşlar ben sizi sıkmamak için birazcık kasıldıktan sonra falan videoya devam ettireyim en iyisi. Yoksa olmayacak gibi. Evet arkadaşlar, tepenin kralı oldum şu anda. Var mı be? Tepenin kralıyım ve bir iki geliştirme falan yaptım. Kapasitemi 1000 yaptım. Bir de bir tane soda geliştirdim. Oyda çattık. Benden güçlü galiba bu adam. Çünkü beni laciverde boyadı da. Ha arkadaşlar saldırırken bir de soda fırlatıyorlar adamın kafasına. Birbirlerinin kafasına soda fırlatıyorlar bildiğimiz. Biraz saçma da olsun. 430'a bir tane pet var mı ya? Bakayım. Şu 2500. Öbürü de 1000'di galiba ya. Bize uygun bir yumurta yok gibi arkadaşlar. Aynen bu da 1000. 1000'i ne yapıp edip kasmak lazım. Böyle zamanlarda keşke kartıma şu an para basabilsem diyorum.
Kartıma Infinity Bottle falan var. İki kat para var. In double can iki kat şeker kazanma var. O artı 2 pet takma, artı 4 pet takma falan var arkadaşlar. Yok şu an yapmam. Tövbemi bozamam. Kartımda zaten para yok. Para olsa Robux alacağım. Bunları alacağım. Herkese fark atacağım da. Yok. Bende para mara yok kartta şu an. Olsa olsa kartımda en fazla 1 lira vardır. Onunla da bir şey, bir Robux bile alamıyorum. Bir kuruş Robux bile. Evet. Şimdi soru şu. Karpuz. 600'de bir tane var. Karpuz. Ha arkadaşlar bir de şöyle bir animasyon var. Zıplama yapınca çoklu arkasına sodayı koyuyor, kapağını açıp da o fırlatıyor bizi. Biraz saçma da olsun. Ha, tepenin kralı yok. Hemen kapmalıyım. Arkadaşlar bu oyunda ne kadar tepenin kralı olursanız o kadar iyidir. Size tavsiyem. Ama bu da bir tepenin kralı da Ninja Legends'taki gibi birkaç gün sürecek bence, birkaç hafta falan. Sonra kimse tepenin kralı olmayı umursamayacak. Ninja Legends'ta da öyle. Kimse tepenin kralı olmayı umursamıyor artık. Eskiden her tepenin kralı olmak için herkes birbirini kesiyordu. Şimdi kimse umursamıyor Ninja Legends'ta. Örneğin bu da öyle olacak bence. Ne ala geldin? Hain dostuk. Hain dostuk. Hayır bizi aldı ya. Arkadaş şurada 280 kendi daha kassam ölür müsün be? Ayıptır, günahtır be. Birazcık kasılmamız lazım. Arkadaşlar birazcık kasılmamız lazım. O yüzden ben hemen geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, server değiştirdim ve bu serverda güçlü yok. Hop bin yaptı ya. Tak sattım. Şimdi nerede o yumurtamız orada. Arkadaşlar bu serverda en güçlü kişi 12.000. Şaka yapmıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda 12.000 en güçlü. <clears throat> Parasız. Ya da milyar o. Tam bilmiyorum. Aynen milyar lan o. Oha. Çüş.
Crazy geldi. İkinci. En azından en kötü de değil. Pets. Crazy. Spawn. Evet, bir tanecik petim var. Ama ben bir sürü pet istiyorum. Aç gözlülük yapıp arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyorum? Tepenin krallığını vermiyorum. Dur bir dakika arkadaşlar. Şurada. Oraya gitmiş zaman. Arkadaşlar bir bebek ağlaması sesi duyuyorsanız bilin ki o Defne'dir. Kardeşim namı değer. Eğer ısırgan otu. Niye ısırgan otu? Çünkü ısırmaya bayılıyor. Kızma anlamında parmağımı gösterdiğimde parmağımı yemeye çalışıyor örneğin. Var onda birazcık yamyamlık. Hop çıktık. Tepenin kralı yine benim. Yaşasın kötülük. Ha ha ha. Ha bu arada annem ayı açayım ayı açayım mı diyor ya. O kardeşim aşağı izlemeyi seviyordu o. Burada kral benim ulan. Yok adammış. Arkadaş sen o neredeyse en güçlü petleri almışsın. Daha ne yap? Tepenin krallığını ne yapacaksın sen ya? Adam bildiğin eğlence olsun diye o pat diye daldı. Eren Ordu. Eren Ordu. Bak kardeş. Banana fa. Banana. Anana. Ha ha. Her zaman gibi formumdayım ya. Çok komik. Ayı geliyor değil mi? Göremeyince biraz korktum. Evet arkadaşlar, ikinci yumurtayı açıp bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Çünkü kayıt uzun oldu zaten. Arkadaşlar siz şu an bu bölümü 11 dakika diye izliyorsunuz. Ben yarım saat. Ya da arkadaşlar bölümü burada bitirelim. Hepinizi seviyorum. Evinizden sakın çıkmayın. Korona var. Bu arada 2 seviye olmuş ve 1.55. Öf, 1.20 falan yanlış hatırlamıyorsam. Ya da 1.50. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Evinizde kalın. Tekrar uyarmam yapayım. Evinizde kalın. Bugünkü bölümü burada bitirelim. Çünkü bayağı uzun oldu. 12 dakika yeter bence. Şu arkadaşlar bu oyunun hala daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın. En az 5 like geldiğinde yeni bölümü geliyor. Hadi biz sağlıcakla kalın. Bye bye.